Arkadaşlar şimdi bir ağacımızın yanına geldik. Bu ağaç elma ağacı. Bu baharda çok güzel yaprakları, çiçekleriyle, yapraklarıyla, meyvesiyle ve hatta bu elma ağacı yalnız başına bizim evin elma ihtiyacını gidermektedir. Ama şu an görüntüsü bu şekildedir. Bu görüntüsünün de çok da sevimli bir ağaç olmayabilir. Ancak ben bunun ne olduğunu bildiğim için halını hatırını sormaya geldim, durumunu görmeye geldim. Çünkü ben biliyorum ki bu ağaç mevsiminde bizim meyve ihtiyacımızı karşılıyor. Rabbime şükürler olsun böyle bir ağaca sahip olduğum için. İşte insanoğlu da böyle bir şey. Ama bir şey fark ettim. Bu ağacımızı şu an ne taşlayan var, ne dalını kıran var, ne yanına uğrayan var, ne de halını hatırını soran var. Oysa ben biliyorum ki burayı ziyaret edenlerden en önce bu ağacımızın yanına gelirler ve ne kadar güzel bir ağaç meyveleriyle, duruşuyla, yaprağıyla, yeşilliğiyle, ama şu an o güzelliğini kaybetmiş durumda. Ama biz vefasızlık etmeyeceğiz. Tabii ki de yanına uğrayıp ağacımızın halını, hatırını sorup, durumunu görüp, kendimizle sohbetimizi edip gideceğiz. Vefasızlık yalnızca insanoğluna geldiğini biliyoruz. Bu ağacımızın bu durumuna bakıp kimse aldanmasın. Çünkü ben biliyorum meyvesi olduğunda herkes bu ağacın başına toplanacak. Herkes bu ağacın başına toplanacak. Şu an bu ağacımızın başında kimse olmasa bile bir gün çiçek açacak, meyve verecek ve herkes bu ağacın başında toplanacak. Ömrümüz varsa şahit oluruz. Rabbim güzel işlerle karşılaştırsın hepimizi.